Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanan Melih Bulu, Mehmet Ali Birand ile Ali Kırca'yı birbirine karıştırınca alay konusu oldu. Bulu, Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör olmak benim hayalimdi, yıllar önce siyaset meydanında Mehmet Ali Kırca'ya da bunu ifade etmiştim, dedi. Bulu'nun bu sözleri sosyal medyada kısa sürede yayılırken, Bulu da alay konusu oldu. Sosyal medya kullanıcıları, Mehmet Ali Kırca ismini Türkiye gündemine soktu.